Arkadaşlar hepinize selam. Öncelikle neden bir lobiyle başladım onu söyleyeceğim. Arkadaşlar kanalım beş bin aboneye sonunda ulaşmış. Evet. Bu yüzden abi tekrar tekrar maçın lobisinde söylemek istemiyorum. Çünkü maçta ölebiliyorum ve çöp oluyor video. Aynı tamam mesela ellinci videoya kadar da o beş bin abone hevesi kalmayacak. Yani ellinci video şaşıracağım. Arkadaşlar beş bin olmuşum, teşekkür ederim falan demek istemedim. O yüzden arkadaşlar beş bin abone için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu bir haftada bin abone artışı nasıl oldu, ne oldu bilmiyorum. Fakat bu hızla devam edersek abi ne nice beş binler, on binler, yüz binleri göreceğimize inanıyorum. Gerçekten hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Teşekkür. Bugüne kadar yanımda olan da herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii bugüne kadar çok fazla bir ekibimiz azaldı. Ekip dediğim işte yanımdaki arkadaşlarım gitti, geldi, yenileri geldi falan ama hep, hap, evet benim bir şive kayışı var, bir dakika. Hepinize teşekkür ederim. Neyse bir gameplay koyacağım bu videonun sonuna. Dediğim gibi teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Dur, öpücük var mı lan burada? Varmış. <laughs> Tabii ki yanımda olan başta bakayım. Tek yanımda herhalde bir sevgilim kaldı ya. O da biliyorsunuz ki Naydiş. Onlar da yanımda başka kim kaldı lan? Kimse yok. Anam avradını. Neyse tamam. Emir var oğlum Discord'daki bir de. Aynen, <laughs> teşekkür ederim. Neyse gameplay'e geçelim. Oğlum çok fazla denediğim bir şey deneyeceğim. Dışarıda kıyamet kopuyor. Hadi bakalım lan. Hadi hadi. Hadi gel gel, adamsanız gelirsiniz oğlum, adamsanız istek atarsınız. Ama o M dört. Ha gel.
Bir bir o da senden demişsin.
Ee, kaymaz M dört.
Tamam. Ama kazanırsam bir Royal Pass açarsın.
Bir Royal Pass. Oğlum ben çapulcuyum lan, benim fa- benim para yok, ben fakirim.
Evet.
Ben bok kokuyu aldım.
Yok daha neler. Yok daha neler. Destansı gösterirsin fakirim diyorum.
Oğlum o fakirliğin göstergesi. Gösteriyorsan fakirimdir.
Ya de bırak, elimde buz M dört de var. Hadi kazanırsam bir M dört. Bir M dört değil bir R P.
<laughs> Aa, oğlum R P çok pahalı oldu lan. Motor falan ister adam. Adam R P ile girdi odaya.
Arkadaş, arkadaşlık işte hayatım, kabul et. Beraber oynarız.
Tamam hadi. bir v bir M dört mü şimdi kanka?
Olur. A K olur mu?
Ay, yok kanka o ne lan?
Kaymalı.
Kaymaz M dört ya. M dört yok mu sende?
Var.
E, tamam aç.
Var da ben A K M'yi çok seviyorum. Yakın, yakın temasta çok iyi.
Tamam hadi A K olsun, seni mi kıracağım lan?
Rank kasak mı?
A K aç lan V S hadi.
Tamam. Açayım.
Aç. Antepli misin lan?
Oğlum Antepli lan çocuk. Oo. Neyse ya, ne yapıyorum ben? Aa, kaymalı dedi lan lan. Gel lan adamsan. Tamam tamam, ne yapıyorum ben ya?
Team match, let's go.
Kanka merhaba bakalım.
First point for the red team.
Oo. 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 Oğlum orada pusmuyorsun değil mi?
Expired!
Oo. Oo oğlum bu ne lan? Bunda bir şey var. Konfig olma ihtimali.
Target down!
Oo. <laughs> Ne yapıyorum ben ya? Oğlum az önce nasıl üç es attı lan? Oo, oğlum dur lan. Dalga geçtim falan ama dur. Dur biraz ciddiye alalım lan V S'yi. <laughs> Sonra bir, birine burada yenileceğiz. Abi ama sen çok pusuyorsun ki. Ya ben seni mi arayacağım? Oo. Oo. Bam. Oo. Anayın. Oo.
Nice shot!
<laughs> Oğlum beni nasıl görmüyorsun hem konfig?
Cover me!
Bence hile abi ya. Bak bazen görüyor bazen görmüyor. Bak şimdi önüne çıkınca görecek. Bak şimdi.
Killed!
Tamam. Sen çok kaşındın abi.
Clear!
Oo, oğlum saldırma lan. Oo. Pat. Oo. Gel buraya. Oo. Tamam, bunun açığını buldum abi.
Expired!
Kayınca oynayamıyor. <laughs> Oo. Oo.
Killing spree for the blue team!
Kanka hadi toparlan artık.
Reloading!
Çulcu falan dedik, hile dedik. Oo. Pat. Oo. Pat.
Dead!
Oo. Pat.
Target down!
Yok abi, bu beklediğim gibi değilmiş.
Dead!
Yok abi.
Cover me!
Dışarıda kıyamet kopuyor. İkinci V S'ye geçelim. Gelen yok mu ya? Aha, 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 aha. Hop.
Reis o da senden mi?
M dört, M dört kayması o da senden kanka. Bende o da yok ya.
Bir dakika. Bir dakika kankam. Bakalım bakalım bakalım. O da olacak.
Var mı o da?
Bir dakika bakıyorum.
Oğlum sen beni yersin gibi durdu lan. Neyse dur. Yeter. Dur M dördüm de. Ah. Yine unuttum ya.
Team match, let's go.
S- Silah lazer takmayı unuttum.
The blue team has scored for the first time!
Güzel. Abi.
Cover me! Expired!
Oha, silah lazerli cidden iyi oluyormuş lan.
Reloading!
Tamam.
Oha, mermiler nasıl gitmedi lan? Ben de durup aslında sıkacaktım da durup niye sıkmadım bilmiyorum. Neyse. Silah lazer olmadan ne kadar kötü lan.
Cover me!
Oğlum o nasıl headshot gitti? Kanka neredesin? Lan oğlum çık artık.
No mercy! Reloading! Cover me! Reloading! Cover me!
Gel bakalım.
Expired!
Güzel. Çok iyi. Ama canım yok.
Killed!
Kanka bir dakika ya, can basıyordum, özür dilerim.
Reloading!
Canım yok çünkü. Kör oldum.
Enemy down!
Oğlum buz diyarında bir şey var lan. Ananı avradını. Şaka mı?